İki bentten geçiyorlardı. Altta baraj, üstte de başarı sıralaması. Minimum yeterlilik düzeyi olmadan sıfır nokta beş net yapan bir öğrencinin tercih hakkı elde etmesi demek oluyor. E tabii ki boş kontenjanlar dolacaktır. Yani her şeyi yazan çorba gibi bir tercih. Peki sen ne istiyorsun? İşte ben şu ilk üçünü istiyorum. E peki diğerleri e gelirse e takdiri ilahi. Böyle olmaması gerekiyor eğitim.
Size YÖK'ün almış olduğu son kararı sormak istiyorum. Biliyorsunuz YÖK üniversiteye geçişte baraj puanlarını kaldırdı. Bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz?
bin dokuz yüz seksen iki yılında Ö S Y M ilk sınavı yaptığından bu zamana kadar elli yıl geçti. seksenli yıllarda, doksanlı yıllarda ülkemizde üniversite sayısı azdı ama sınava başvuracak öğrenci sayısı fazlaydı. Bu yüzden belli bir eleme, belli bir sıralama olmak zorundaydı. O zaman sınava giren öğrenciler için işte iki yıllıkları kazanacak öğrenciler için bir baraj belirlendi. dört yıllıkları kazanacak öğrenciler için bir baraj belirlendi. Ortalama iki yıllık bir bölüm kazanmak isteyen bir öğrencinin tercih yapabilmesi için bu barajı aşması demek, karşısına çıkan soruların yüzde on, yüzde on iki civarında bir soruyu yapması demekti. dört yıllık bir bölümü kazanmak için bir öğrencinin de karşısına çıkan soruların yüzde yirmisini yapması tercih hakkı kazanmasına sebep oluyor. Bir öğrencinin tercih yapabilmesi için minimum yeterliliğe sahip olmasına biz baraj diyoruz. Zaman içerisinde tercihler, tercih eden öğrenci sayısı, bazı bölümlerin popülaritesi arttıkça yetmedi bu baraj ve başarı sıralaması diye bir şey çıktı. Mesela önce tıpta başladı başarı sıralaması. Belli bir sayı içerisine girebildiğiniz zaman tıp tercih edebiliyorsunuz. Mesela öğretmenlikte şu an günümüzde üç yüz bin. Yani Türkiye'de sınava giren iki nokta altı milyon öğrenci içerisinden ilk üç yüz bine girerseniz öğretmenlik tercihi yapabilirsiniz. İşte tıpla başladı, hukukla devam etti. Arkasından eczacılık, diş hekimliği, mimarlık, mühendislik ve öğretmenlik son olarak bu şekilde bir başarı sıralaması geldi. Dolayısıyla öğrenciler iki bentten geçiyorlardı. Altta baraj, üstte de başarı sıralaması. Barajların kaldırılmasının başarı sıralamasıyla girilen o popüler bölümlere hiçbir tesiri olmaz. Oraya girmeye çalışan öğrenciler üzerinde stresi kaldıran bir durumu da olmaz. Çünkü zaten o barajı geçmek gibi bir derdi yok. Barajın kaldırılmasının iki nokta altı milyon öğrencinin girmiş olduğu bir sınavda bir milyon öğrenci barajı geçemediyse burada bir katkısı olur. Ve öğrencinin puanının hesaplanması yeterlidir. Yani sıfır nokta beş net yapan bir öğrenci tercih hakkı kazanabilir demek oluyor bu. Tabii ki akademideki birçok öğretim elemanı bunu çok ciddi manada eleştiriyor. Üniversiteye girebilmenin bir şartı olmalıydı. Bu da minimum yeterlilik düzeyiydi. Şimdi siz bunu kaldırıyorsunuz. Minimum yeterlilik düzeyi olmadan sıfır nokta beş net yapan bir öğrencinin tercih hakkı elde etmesi demek oluyor. E tabii ki boş kontenjanlar dolacaktır. Fakat ben gençler için bunu şöyle görüyorum. Yani basit bir analoji yapalım. Yani siz bir genç olduğunuzu düşünün. Yaz boyunca bir işe girdiniz, çalıştınız, paranızı biriktirdiniz. Cebinizdeki para sizin harçlığınız ve öğretim hayatınızda kullanacağınız bir miktar veya kendinize telefon, bilgisayar almak istiyorsunuz ama bir kısmını da işte bir ayakkabı almak istediğinizi düşünelim. O parayı ayırdınız, bir ayakkabı mağazasına girdiniz. Şimdi o para sizin için değerli. Yaz boyunca çalıştığınız, edindiğiniz emek, her kuruşunda sizin emeğiniz var. Ve dolayısıyla o para sizin için değerli olduğu için sizin için en değerli olan şeye yönelirsiniz. Girdiğiniz mağazadaki en güzel ayakkabıya gidersiniz. Yeni sezona gidersiniz. Eğer cebinizdeki para yeni sezona yetmiyorsa biraz içiniz acır. Keşke daha çok çalışsaydım, keşke daha çok bütçe ayırabilseydim diyerek Eski sezona yönelirsiniz. Eski sezonda da aradığınızı bulamazsanız, içinize sinmezse veya paranız yetmezse bu sefer tam kapıdan çıkarken işte şurada bir sepet yaptık beyefendi, orada defollar var ya da işte tek kalmış ürünler var, oraya yönelirsiniz ve bazı insanlar bu noktada ya elim boş çıkmayayım, bir şey alayım. Meslek seçimi böyle bir şey değil. Hayatınıza karar veriyorsunuz. iki bin yirmi bir yılında iki nokta altı milyon insan sınava başvurdu. bir milyonu barajı geçemedi. Barajı geçen bir nokta altı milyon öğrencinin yüzde kırkı da tercih yapmadı. yüzde kırkı tercih yapmadığında tercih yapan öğrencilerden bazı bölümlere sadece beş öğrenci, bazı bölümlere on öğrenci yerleştiğini okuduğumuzda, istatistiklere baktığımızda yüz doksan altı bölümü hiçbir öğrencinin tercih etmediğini gördüğümüzde artık gençlerimiz bilinçleniyor. Yani evet üniversite sayısı arttı, evet kontenjanlar arttı, bölümlerin sayısı arttı ama işte internet de gelişti. Gençlerimiz bilinçleniyor. Meslek seçimi konusunda rehberlik hizmetleri var, aileler daha bilinçli. Biz bunu böyle okumak istiyoruz. Fakat şimdi barajlar kalktığı için çok ciddi bir işte kontenjanlara yığılma olacaksa, o baraj altında kalmama derdiyle işte düşük puanlarla önüne gelen her bölüme yerleşme gibi bir durum olacaksa bu içler acısı ve korkulması gereken bir durum. Gene gençlerin meslek seçerken, gene gençlerin bölüm seçerken daha lise yıllarında buna karar verilmesi gerekiyor. Ortaokuldan liseye geçerken mesleki eğitimi mi tercih edeceksiniz, akademik eğitimi mi tercih edeceksiniz? Mesleki eğitime gittikten sonra hangi mesleği tercih edeceksiniz? Akademik eğitime gittikten sonra hangi bölümü seçeceksiniz? Bunların hepsinin çok erken ve çok önceden planlanması gerekiyor. Başarılı olan bütün eğitim sistemlerinin hepsinin yaptığı şey öğrencileri kademeler arası geçişte çok erken yönlendirmek, öğrenciyi çok iyi tanımak, aile ve öğrenci arasında ve öğretmen arasında çok ciddi bir işbirliği oluşturabilmek. TESAM iki bin on bir yılında bir eğitim raporu hazırladı. TESAM'ın iki bin on bir yılında hazırlamış olduğu eğitim raporunun özünü, ruhunu, daha doğrusu manifestosunu Genel Başkanımız İlyas Bozkurt hocamız hazırladı. TESAM eğitim raporunun manifestosunda benim en çok ilgimi çeken ve en çok önemsediğim konulardan bir tanesi otuza yetmiş sistemi dediğimiz, aslında zaten modern ülkelerde uygulanan mesleki eğitim ve akademik eğitimin daha ortaokul sıralarından çıkarken, lise hayatına geçerken tercih edilmesi. Modern eğitim sistemlerinin başarısının altında yatan en önemli maddelerden bir tanesi bence bu. Bizim durumumuzda öğrenci puanını alıyor, kontenjan kapısına geliyor. Karşısında iki yüz dokuz tane üniversite, bir sürü kontenjan. Soruyorsunuz öğrenciye, yani çok severim öğrencilerle konuşmayı. Ne yazdın? İşte kaç tercih hakkım var? yirmi dört. Doldurdum mu hepsini? Doldurdum. Peki ne yazdın? Hukukta yazdım, psikolojide yazdım, sosyolojide yazdım, rehabilitasyonda yazdım, anestezi uzmanlığı da yazdım. Her şeyi yazan çorba gibi bir tercih. Peki sen ne istiyorsun? İşte ben şu ilk üçünü istiyorum. E peki diğerleri e gelirse e, takdiri ilahi. Böyle olmaması gerekiyor eğitim sisteminin. Böyle sanki öğrenci tercih zamanı geldiğinde böyle uzay boşluğunda gibi. Yani hiçbir şeyin ayağı yere basmıyor. Sadece önünde iki yüz dokuz tane üniversite var, arkası karanlık. Şimdi arkası karanlık dememin sebebi şu. Geleceğin mesleklerinden bahsediyoruz. Yapay zekadan bahsediyoruz. beş G'den bahsediyoruz. Değil mi? Türkiye'de ortalama her yıl bir nokta üç milyon çocuk dünyaya geliyor. İlkokula başlayan bir nokta üç milyon çocuk şu an geçtiğimiz Eylül'de bir nokta üç milyon öğrenci ilkokula başladı. otuz sene sonra bunların yapacağı mesleklerin şu an yarısının adını bilmiyoruz. Teoride tahmin edebiliyoruz. Ve bir o kadar da şu an mevcut mesleklerin kırk yedisinin kaybolacağını biliyoruz. Buna hazırlanmamız gerekiyor. Bütün dünya kendini buna göre hazırlıyor. Biz tercih ve meslek konusunu üniversite kapısına geldiğimizde konuşuyorsak ki bu bizim neredeyse atasporumuz. O nokta geldiğinde her yıl Haziran'da sınava girilir. Temmuz'da sonuçlar açıklanır. Temmuz sonu Ağustos tercih dönemidir. Bu tercih döneminde Türkiye'deki seksen milyonun kırk milyonu rehberlik ve psikolojik danışmanlık uzmanı gibi öğrencilere danışmanlık hizmeti verir. Onu yazma, bunu yaz. Yani hiç üç yıldır beş yıldır görüşmediğiniz Almanya'daki akrabanız bile telefon açar. Onu yazma, bunu yaz der, akıl verir. Yani böyle herkesin son dakika akıl verdiği bir sistem değil eğitim sistemi. Öğrencilerin son dakikada sırf hani kapıdan çıkmadan şunu da alayım, yani en azından bir giymiş ol. Hepimizin vardır değil mi? Yani bir kere alıp dönüp yüzüne bakmadığımız kıyafetler, işte giydiğimiz halde kendimize yakıştıramadığımız meslek seçimi böyle bir şey değil. Barajın kaldırılmasının ben popülist bir karar olduğunu düşünüyorum. Barajın kaldırılması başarı sırasıyla üniversiteye girecek olan öğrencileri kesinlikle etkilemeyecek. O çok aşağıda bir durum. Ama bir baraj ve bir başarı sıralamasının mutlaka olması gerekiyor. Buraya gelmeden evvel ortaokuldan liseye geçerken otuza yetmiş sistemi dediğimiz mesleki eğitim mi, akademik eğitim mi ayrımının yapılması, dünyanın modern ülkelerinde öğrencilerin genelde yüzde yetmişi, altmış beş yetmiş diyebiliriz, beş puan aşağı beş puan yukarı oynayabilir. Öğrencilerin genel ortalama yüzde yetmişi mesleki eğitime, yüzde yirmi beş, yüzde otuzu da akademik eğitime yönlendirilir. Daha meslek seçimleriyle ilgili birçok konu lise hayatında netleşmeye başlar.
Ömer Bey, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Rica ederim. Ben davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.